Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çark videosu ile beraberiz. Çark videosunu bayağıdır çekmedik. Çark videosu çekelim dedik. Yanımda bebek Sonic var.
Merhaba arkadaşlar, ben varım Bebek Sonic'in her günkü videodaki gibi en sevdiğim sinirlerden bir olan çark videosu çekiyoruz bugün.
Evet arkadaşlar. Ve yanımızda Tails var. Tails nerede?
Merhaba arkadaşlar, ben varım Bebek Tails, Bebek Sonic'in hayranı. Evet, hayranım Bebek Tails var. Bebek Tails'le biz çok iyi bir ekibiz Enes abi, değil mi?
Enes abi değil, Enes amca.
Ay pardon, kafam karıştı işte Enes amca. Evet, hayranıyım ben Bebek Sonic'in, asla bırakmam.
<laughs> Tamam. Tails var bugün sürpriz konuğumuz. Çünkü bebek Tails'i hiçbir zaman video alamadık. Hiçbir zaman denk gelmedi ama bu sefer denk geldi.
Evet, yaşasın Bebek Tails.
Bebek Tails'i de arkadaşlar seviyorsanız yorumlarda seviyoruz yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben Bebek Tails'i çok seviyorum. O benim çok iyi bir arkadaşım.
Evet, şimdi ise çarklarımız var. Çarklarımızda kimler var? Hemen sayalım. Kırmızıda Angela'mız var. Angela Exe'ye benziyor. Mommy Long Legs'imiz var morda. Sonra açık mavimizde Glamrock Freddy, e, sonrasında yok pardon kapalı mavimizde. Açık mavimizde Cartoon Kedi. Yeşilimizde Huggy Wuggy, sarımızda Herobrine, turuncumuzda ise Rainbow Friends var.
Ben seni çok seviyorum Bebek Sonic. Ben seni çok seviyorum. Oy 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 oy.
<laughs> Hadi gelin hadi. Sallıyorum bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle çevireceğim bakalım hangisi gelirse ona gireceğiz. Hazırsanız arkadaşlar sallıyorum. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz hangisini tutacağını. Böyle tahmin ediyorsanız sallıyorum. Hadi bakalım inşallah güzel birisi gelir inşallah inşallah. Hoppala. Oo, Mommy Long Legs geldi.
Anne, en kötüsü geldi.
Aslında hepsi de kötü ya bu arada. Tamam. Hadi gelin o zaman ilk olarak Mommy Long Legs'e.
Tam inince. Hadi let's go.
Benim, gelin beni takip edin. Mommy Long Legs hemen burada. Buradan şimdi böyle gidiyoruz. Buradan girdik. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Aa, gel bebek Sonic gel. Burada bir yer var. Buradan böyle gittik. Bu ne? Aa, minecart. Oha! Bebek Sonic şuna shift sağ tık yap çabuk. Shift sol tık yap.
Anam! Evet, emin iyiyim. Bak onu öldü lan.
Evet benim de öyle oldu bebek Sonic. Geçsene bak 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 şunları al şunları al şunları al. Tamam şunları şunları şöyle atıyorum ben <laughs> bebek Sonic çok fazla oldu. Tamam ben şimdi önden gidiyorum bebek Sonic. Aa, ne oluyor?
Enes amca, ben de şurada bekliyorum sizi.
Tamam sen gelmiyor musun?
Ay ben sizi kollayacağım burada Mommy Long Legs gelir diye.
Tamam sakın bir yere kaybolma Tails. Aman şöyle bebek Sonic ben biliyorum sen arkamdan.
Tamam Enes amca, sen dikkatli ol tamam.
Tamam bir dakika. Ee, ilk olarak atlayıp nasıl oturacağız ki bir dakika. Şöyle koysam vagonu koyamıyoruz ki. Olmuyor koyamıyorum bir dakika. Aşağı indim bebek Sonic. Aa koydum. Bebek Sonic bebek Sonic gel gel gel. Bastım gaza gidiyorum.
Ana Enes amca geçin lan.
Bir dakika gidiyorum bebek Sonic gel gel gel. Aa nasıl iniyorum ben bu vagondan? Allah Allah dur. Aa bak vagondan atıyor beni bebek Sonic. Ana niye atıyor lan vagondan? Tamam hadi. Aa yine atıyor. Bu ne böyle? Aa mami.
Evladım merhaba, nasılsın?
Aa, aa bebek Sonic vagonu boş ver kaçalım yürü. Kaç kaç kaç.
Enes amca, Enes amca beni bırak lan, beni bırak Beni bıraktın yani oğlum beni kendi.
Bebek Sonic ben kaçtım valla. Allah! Mommy Long Legs nerede?
Evladım bu vagon ters geliyor.
<laughs> Bebek Sonic tuttu. Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Eee eee Enes amca yardım edin den.
Ha, tam Mommy Long Legs. Aa, Bebek Sonic, Bebek Sonic kaç. Aa, burada ne var? Oo, aa, paralar doğru. Bu videoda arkadaşlar yine cüzdanımız vardı. Hemen şunları şöyle alıyor. Aa, aa, Mommy Long Legs nerede?
<laughs>
Aa, gitti tamam. Ee, Bebek Sonic benim cüzdanım kayboldu.
Benimkini ay benim seni bir tane vereyim. Benimki seninki bana gelmiş galiba.
Tamam. Bebek Sonic sen bana ver. Hadi gel buradan çabuk. Hızlıca çıkalım, çabuk dön. Mommy Long Legs nerede yok. Gel gel. Çabuk hemen buradan. Ah, buradan mı? Gel gel kaç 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 Bebek Sonic. Tails sen bizi nasıl koruyorsun ya? Tails. Tails nerede Bebek Sonic? Koş Tails'in yanına koş. Buradan nereden çıkıyoruz? Yanlış yere gelmedik değil mi? Yok tamam. Buradan böyle dön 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 dön. Anam kafam çok. He. Gel Bebek Sonic gel, çıktım çıktım çıktım. Tails. Tails. Heh, neredesin Tails ya? Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Enes amca? Hiçbir şey olmadı. Bebek Sonic kahramanım iyi mi?
Az kalsın yem oluyordu Mommy Long Legs'e.
Evet evet. Işığa şuyunuyorum. Annem şunu ne uydurduk.
Tamam gel bebek Sonic, bu sefer sen salla hadi bakalım. Benim cüzdanımda ne kadar para olmuş değil. Bu arada senin cüzdanında az para olacak, haberin olsun. Çünkü biz girdik, ben bayağı para aldım. Ama bebek Sonic'le biz aldık, sen alamadın. Gelin hadi bebek Sonic gel, bu sefer sen sallayacaksın, koş.
Dedim şimdi ver bakalım.
Al bebek Sonic al, bunları sen atıyorsun. Bana cüzdanımı vermedin.
Aynen ay tamam hadi atıyorum.
Ha tamam, bakalım ne kadar param oldu. Arkadaşlar en fazla parası olan bütün diğer paraları alır, haberiniz olsun. bin iki yüz kırk sekiz param oldu.
Şanna baby şanna. Hoppidi hoppidi şanna. Hoppidi böyle şanna. Böyle papayı şanna. Hoppana. Karton kedi. Ee, Enes amca bende hiç para yok cüzdanımda.
Çünkü sen bizimle birlikte gelmedin. Bebek Sonic sende ne kadar var?
Bende bu kadar var. Ay bak bakalım.
Bakayım. Aa, Bebek Sonic sende sıfır var.
Oy onu teysin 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 versene.
Ha tails mi? Al tails al al.
Kahramanım çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. E şimdi bende bu kadar para var. Bak. Ay ay teyzinin benim. Aa, teyze o benim yine o benim benim. Ay pardon kahramanım benim. Buyur bebek Sonic dostum benim.
<laughs> Al bebek Sonic.
Tamam ben de e, otuz elli yüz dolar oldu.
Tamam. Hadi gelin. Bu sefer kime?
E şimdi karton kedi karton kedi.
Tamam gelin bakalım, sıra karton kedide. Hoppala bu ne böyle? Her yer kapkaranlık. Anam bir dakika bebek Sonic nasıl gittin sen öyle? Aa geliyor. <gasps> Karton kedi. Bak bak nasıl geliyor.
Vah ah ah ah, gelsinize yemek zamanı.
Ne yemeği ya? Biz yemek değiliz. Hadi parkura başladık. En son bitiren para alamaz. Aa tails öldü. Tails gitti. Vallahi tails gitti. Tamam. Ben de dikkatli bir şekilde yapmam lazım. Bebek Sonic sen buradan önden git.
Yok anneciğim senin işi git canım benim. Aa, aa, lütfen lütfen bir şey yapma, karton kedi karton kedi. Aa.
<laughs> Bebek Sonic de öldü.
Allah ben lütfen ölmeyeyim. Hop şuradan şöyle. Ha öleceğim öleceğim öleceğim. Oo ölmedim tamam. Hop buradan böyle. Of yine ölmedim tamam, sıkıntı yok. Hop buradan böyle. Oo yine ölmedim. Buradan böyle buradan böyle. Yes. Çok güzel.
Enes amca geliyorum.
Eyvah teyze bebek Sonic çok arkamda tamam. Yavaş. Aa teyze yine düştü. Aa, aa ben de düştüm. Aa, of ya öldüm ya.
Geçin ulan ben bunu yapayım. Kahramanım hadi bastır. Enes amca sen ben geçiyorum hoppala böyle.
Aha vallahi güzel gidiyorlar arkadaşlar bu sefer. Durun her şeyi hiçbir şey görmediğim için arkadaşlar atlamaktan korkuyorum biraz. Şuradan şöyle buradan böyle buradan böyle buradan böyle karton kedi böyle alttan bakıyor ya, korkuyorum arkadaşlar. Onun için burası biraz zor. Hop tamam buraya geçtim, hop burayı da geçtim, tamam burayı da geçtim. Tamam sıkıntı yok. Buralara geçtim ama ben az önce nerede düştüğümü hatırlamadım ki.
Hoppala baby hoppala baby.
Aa bebek Sonic çok iyi yapıyor, helal olsun lan bebek Sonic. Ama bütün hazineyi bebek Sonic alacak ya. Of ya. Ben de o kadar güzel yapmıştım. Bebek Sonic çok arkamdaydı. Şimdi önüme geçmiş bebek Sonic ya. Bir dakika buradan böyle buradan böyle buradan böyle. Bebek Sonic işte yetiştim. Aa bir dakika yetişememişim. Dur, donmuş bebek Sonic. Buradan böyle. Aa işte bu sefer yetiştim. Hop buradan böyle buradan böyle. Buradan ne yapacağız bebek Sonic?
Anam.
Aa o ne öyle? Ben buradan nasıl geçeyim? Geçemem. Eyvah bebek Sonic öldü. Ben buradan zıplamadan yapabilsem olur mu öyle? Yap yapılmıyor, yapılmıyordur ki.
Yaşasın işte.
Ya Tails hile yapıyor bebek Sonic.
Ya Tails gel bakalım buraya. Sen yine basmışsın.
<laughs> Evet Tails bildiğin hile yapıyor arkadaşlar. Aa, aa, aa ölmedim. Yaşasın, yaşıyorum. Nasıl oldu bilmiyorum ama yaşıyorum arkadaşlar. Buradan böyle bir dakika. Aa, aa, of ya sıfır. Aa sıfırdan başlamadık.
Yes baby oh my god baby.
Ya bebek Sonic ya. Heh, tam bebek Sonic öldü. Hop. Hadi bakalım. Aha buraya atladım. Hop. Hadi bakalım. Yes. Paraları cukkaladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Paralar benim. Şunları şöyle alayım. Oh hepsini de alamadım ama dur şunları da alayım şöyle. Mis. Bunları şöyle alayım. Oh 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 oh. Al ulan al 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 al. Hepsini aldım arkadaşlar. Bunları da onlu.
O ne gelemedim ya. Kahramanım ben hook attım gel.
<laughs> Ya Tails hile yapıyor arkadaşlar.
Hayır Enes amca.
Hile yapana arkadaşlar ceza. Şunları şöyle koyayım. Oo, iki bin sekiz yüz on üç dolarım oldu. Al Tails al. Sana yirmi dolar ateşlerim. Dur bir dakika. yirmi dolar şöyle yirmi dolar ateşliyorum. Al bakalım Tails. Şöyle.
Of ya hiçbir şey kazanamadım.
Hayır. Aa! Ah, Bebek Sonic. Bu Tails'e yirmi dolar verdim, sana elli dolar veriyorum. Sen daha iyi bir insansın. Al bakalım şöyle.
Şükür bakalım paninini monuk.
Bebek Sonic bitti, hadi yürü. Gel.
Oğlum bak o şimdi.
Ya Bebek Sonic onu Tails'e ver.
Ee, kahramanım dur lütfen kavga çıkarma. Hadi gel gidelim buradan.
Hadi gel. Tails, Tails o hook'u bırak bakayım. Aynen öyle. O hook'u bırak. Bebek Sonic sen de ver bakalım o oku, bu sefer Tails atacak.
Enes amca onu var lütfen.
Hayır sen çünkü onunla hile yapıyorsun.
Tamam ay hadi sana oku atıyorum bakalım şöyle.
Aa, öyle değil Bebek Sonic. Hadi ya şımarma ya.
Tamam ya tamam ya hadi ya.
Al diğerlerini de al. Tamam sıra sende Tails. Al bakalım.
Kahramanım teşekkür ederim.
<laughs> Hadi bakalım Tails. Şimdi sıra sende.
Şimdi ben sallıyorum. T T T'yiz. Yuppi salla salla bakalım. Hoppala. Oh Rainbow Friends.
O zaman Rainbow Friends. Anam konuşamadım.
<laughs> Neyim bu fıtı fıtı fıtı.
Bebek Sonic çok da komik değildi yani. Hadi gel. Şimdi gidelim bakalım. Aa, Rainbow Friends. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne yapacağız burada?
Burada üç tane görev var. Herkes üç tane görev, bir, bir tanesini yapacak. Kim neyi yapmak ister?
Hmm, ben aslında görevler tam olarak dediğin ne?
Şimdi he, burada üç tane görev var. Birisi yayla ok atıp düğmeleri vurma. İkincisi dü- e, şöyle aa evet o Enes, onları yapma.
Ya ne yapacağız burada?
O yünü diğer tarafa geçireceksin. Bir de yemek yeme.
Hmm, yemeği ben yemem ya.
Ben manyağı ne kıyın ne kıyın yenim onu.
Tamam, o zaman ben de teyze sen seç hadi, ben en son ikinci seçeyim.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam, ben de okla yay atmayı seçiyorum. Hadi bakalım. Şimdi ise okla yay atacağız. Ne zaman başlıyoruz?
Herkes hazır mı? Eşyalarınızı alın. Yerinize geçin.
Yerim burası değil mi?
Evet doğru.
Tamam. Hadi bakalım, hazırım ben.
Aa, tamam ben de hazırım. Şunları biraz ezberleyeyim.
Tamam. Ee, başlıyoruz, tamam mı?
Tamam, hazır mısınız? üç, iki, bir başla.
Tamam. Şöyle hop bir, hop iki, hop üç. Şöyle hop dört, hop beş, hop altı, hop yedi, hop sekiz, hop dokuz. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. İlk ben bitirdim.
Oo, güzel, tiz çok yaklaştı ama kazanan Enes Arslan.
Yes.
Olamaz, çok hızlı yapmıştım. Benim buna yenemem imkanım yoktu.
Bebek Sonic bu arada elinle kırdın, gördük onu.
Anne fark ettiniz mi ne?
Ya göbeğin o kadar büyük değil. Öyle yemeği öyle şey yaparsan.
Tüh ya, ben de kafam büyük, yemeğim büyük sanıyorum göbe.
<laughs> Tamam, paralar nerede?
Ee, paralar sandıkta.
Anne sandıkta, hangi sandık? Bu sandıkta mı? Bu sandıkta değil. Ah tamam, buldum. Hoppala, para mı çalıyordunuz ha?
Bir tane bir tane benim benim.
Tamam, al al. Al bebek Sonic, al bir tane tails. Bir dakika, biriniz birisini al.
Tamam tiş bak. Annem annene nasıl vursun sen bak anneme. Tamam pardon kahramanım, Enes amca bana da yes.
Tamam. Şimdi ise arkadaşlar bu sefer ben seçiyorum. Okla yayı alayım bakayım.
Buyur Enes amca buyur.
Eyvallah. Tamam. Şimdi gelin. Hadi bakalım bu sefer kimi seçiyoruz? Görüşürüz Rainbow Friends.
Görüşürüz.
Tamam. Şimdi ise kimi seçsek? Durun bakalım, sallayalım arkadaşlar. Bakalım neye gelecek. Hadi sallıyorum. üç, iki, bir. Sallıyorum, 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 sallıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Tahmin edin, tahmininizi yazın. Hoppala, Herobrine.
Oyna bu ne mi? Eşim ne sevecek yani bu ne? Hiç içinemiz yok.
Benim yok ama sizin vardı kılıcınız, onlarla vururuz. Gelin bakalım, inşallah Herobrine bize vurmaz da dövüş olmaz. Gelin bakalım. Şöyle gidiyoruz. Hop, Herobrine'i açıyorum. Gelin gelin, beni takip edin.
Görüyoruz kahramanım bebek Sonic'le.
Merhaba Herobrine, nasılsın?
Hoş geldiniz. Oyunu iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Niye bağırıyorsun?
Şimdi çünkü burada sizi perim perişan edeceğim.
Derken sen kimi perişan ediyorsun he? Gel gel. Ondan sonra o bir dakika, bir dakika, tekrar şöyle bir tane daha. Aa, bana niye vuruyorsunuz? Aa, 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 çok sert vuruyor. Gel gel buraya be. Sen gel buraya. To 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 to. Vurun şuna be.
Annem işi çok fazla Bu benim bu ne? Çok şahane bunu.
Evet, çünkü o herobrine. O paralar. Hop aldım aldım. Yes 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 ben aldım. Sökülün paraları.
Ya of ya kazandığımızı da kaybettik değil ya. Kahramanım kaybettik Enes amca hem de.
<laughs> Sökülün cüzdanları. Bu sefer ben kazandım. Geçen roundda e, kim kazanmıştı? Knuckles kazanmıştı. Bebek Knuckles. Bu sefer de ben kazandım. Sökülün paraları.
Of ya zaten çok az param vardı Enes amca buyur. Ay Enes amca ay hepsi senin olsun tamam mı?
Tamam eyvallah. Buna bakayım. Aa, iyi, iki yüz yetmiş sekiz T L biriktirmiş. Tails sen de bakalım ver.
Buyur Enes amca bu da benim.
Bakalım. Oo bin iki yüz doksan. Oo zengin oldum eyvallah.
Bu ne lan gitti yine panine.
Yes be, bu sefer ben kazandım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalıma bildirim açmayı unutmayın canım ailem. Yanlış çıkan iki tane güzel video var arkadaşlar. Onları da lütfen tıklamayı unutmayın. Ee, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.